Evet arkadaşlar, bu çıkarttım, göstereyim size. 3100 kupam oldu. 100 kupa 156 oldu. 116 116 diyor. Evet arkadaşlar, aşağı. Bu çok seviyordum. Ben yanında. Arkadaşlar her maç giriyorum. Her maçta birinci oluyorum. Yani iyi, bugün nice kadar Stu'a kadar varmaya çalışacağım arkadaşlar. Stu'a kadar. Saat isterse bir gün bile harcadığım da olur. Ama Stu'a kadar ulaşacağım. Stu'dan sonra bırakmam da arada sırada bir oynarım. Gene de oynarım ama arkadaşlar ya. Bırakılmaz bir şey. Bak dakikada yendik. Bak dakikada biri oldu biri. Bana bırakın bak, onlar hep 3 olsun, ben tek olayım, dakikada yenerim. Yani çünkü ben çok yükseğim arkadaşlar. Bir bak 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 bak, dakikada yendim. Ya of. Bir kere de yenilsek bana karşı zorlu rakip çıksın ya. Hiç zorlu rakip çıksa da öldürsem biraz. Kupa kasmak istiyorum. Böyle kupa mı kasılır? Botlar öldürerek kupa kasmam arkadaşlar. Öyle bot çıkacaksa tablet kapatırım. PUBG oynamaya devam ederim arkadaşlar ya. Ben botla mı kupa kasmak istiyorum? Pro oynamam gerek. Botlarla oynayarak hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bot oynayarak ben YouTube çekmiyorum. Bak şu pro mesela. Pro'ya geliyor da onu da aldım. Hop. <clears throat> Şu. Bum. Bak arkadaşlar, dakikada aldım. İkisini de aldım. İkisini de. İkisi de tuzağıma düştü. İkisi de bum. Patladı. Evet arkadaşlar. Onu da aldım. Hop. Buraya attım. Bum. O da gitti. O da gitti. <laughs> Seferilata. Yıldız oyuncu kimmiş arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Gördüğünüz gibi hiç yenilmiyorum ya. Evet. Karşıma çıkan rakip gelsin. Eğer beni yenerse yenenlerine göndereyim 20 elmas. Yorumlara benden gelen de ID'ni yaz. Arkadaşlık edeceğim seni. Sonra da senden birlikte savaş topu oynarız. Eğer ben yenersem sen 20 elmas gönderirsin değil mi?
Bak orasına ben karışmam işte. Orası beni hiç ilgilendirmez. Değil mi ha? Eğer vermezsen yani sözünde duracaksın. Söz vereceksin. Yemin edeceksin. Başlayacağız. Yemin et. Söz vermiyorsun. Hadi yemin ettin, söz vermedin. Gene olmaz. İkisini de vallahi da diyeceğim. Hop. Bitti sen. Bum. Patladı. Niye patlamadı lan? Allah Allah. Neye gitti lan bu? Arkadaşlar bir yerde pusuyor. Orada. Bana bırakın lütfen. Ya arkadaşlar sürekli. Ben bununla bir kupa kasarım ki arkadaşlar. Max bir seviyede. O zaman güzel, tam güzel oynayamıyordum. Şimdi 5 seviye oldu arkadaşlar. Kutu falan açtım ya, enerji falan. Açtım bak arkadaşlar, 5 seviye yazıyor. Bir de ondan oynayalım. Hiç oynamadım 5 seviyelik. 3 defa yaptım, 5 seviye oldu. Neyse arkadaşlar, bir de şey vermiştik değil mi enerji iki defa. Neyse arkadaşlar, hadi başlıyorum. Yani arkadaş dur ya artık bu boğdan daha da çalışır. Yani Amber'ı bile yenebilir ama Amber da 5 seviye olursa yenemez. 1 seviye olursa yener, 2 seviye olur. Yener. Amber çok yüksek, ne yapayım arkadaşlar? Oo, Amber yendim. İki kişi birden canım azıcık aldı elde arkadaşlar. Oo, çok güzel. Ben bu hesabı arkadaşlar satacağım. Satıyorum arkadaşlar ben bu hesabı. 100 lira. 100 lira. İsteyen 100 lira getirsin. İban kartına verin. Ha, oh, pardon, IBAN kartı diyorum. Gelip verirsiniz 100 lira. Hesap sizin kardeş. Max var. Full her şey. Ya nasıl yenemiyorum? Uuu, belli. Oo. Belli vardı arkadaşlar, görüyor musunuz şurada? Arkadaşlar belli var. Bak arkadaşlar. Of. Oba, belli yapmış arkadaşlar. Yemin ederim ağlayacağım resmen. Uf, çok güzel. Belli açmış ama belli çok iyi değil arkadaşlar ya. Baksana Shelly öldü. Shelly de korsanlı. Benim Max'i çıkarsınlar, öldürürüm yani onu. E git de saldır ya, neyini korkacaksın? Ya bu da bot gibi oynuyor arkadaşlar ya. Benim ne suçum var? Ama Max güzelmiş, sevdim. Max'i de sevdim. Neyse bu oyuna devam arkadaşlar. Bak kaç karakter? 15 karakter. İsteyen gelsin alsın arkadaşlar. Almayan almıyor. Almak istemiyor musunuz? Zorlamıyorum.
Vallahi ben satıyorum hesabı. Gel alsın, gelen alsın. Beni hiç tınlamıyor arkadaşlar ya. 100 lira verip alsın hesap mis gibi yani. İstemiyorsanız yorumlarda belirtmiyorsunuz. O zaman ben de burada satarım. Yani Gürün'de, ben Gürün'de oturduğum için. Gürün'de satarım. Satılık Brawl Stars Elmas. İşte satılık Brawl Stars hesabı yazarım. Gelip alırlar, hesabı veririm, ne yaparlarsa yapsınlar. O zaman da bırakmış olurum arkadaşlar ya. İki kişiye ben mi kaldım ya? Tek ben mi varım kardeş bu dünyada? Ben bunu alırım ya. Obo! Yani arkadaşlar. Ben Max'i unutmuşum. Boğa'ya geçtim ya. Max. Hadi. Sen Max'sin. Hıp hızlı kaçarsın. Çitasın sen hadi. Tazı tazı. <laughs> Rüzgar diye film var. Onda tazı diyorlar ya. Ona benzettim arkadaşlar. Oo, yendik. Bunu da attık. Şeli yenersin sen ya. Şeli'de ne var? Kardeşim. Ya nasıl yenemiyorsun sen? Ben artık bunu almayacağım. Bu oya geçseydim bunu da yenerdik arkadaşlar. Neyse. Canımız kalmasın. Bu burada üst seviyelik. Bu herhalde 40 seviye olsa arkadaşlar. Bana yani 10 kişi gelsin. Gene yenemez. Gene yenemez. Ben 10 seviyede bile 10 kişi yenerim. Ya 40 seviye diyoruz. 40 seviyede olmaz da arkadaşlar. Saçma. Söylediğim her şey saçma. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri var. Be, kalbimde. Çok güzel oynadım arkadaşlar ya. Adam görünce şunu atacağım. Bum, patlayacak. Böyle düdük havaya uçacak diyorlar ya. Böyle sen de havaya uçacaksın düdük. Burada tuzak var. Şu tuzağa çekeyim şunu bir. Tuzağa çekildim. Bum. Böylece havaya uçtu bizim düdük. Aha, Rosarda. Ya bana bıraksaydım Melisa ya. Gördün mü arkadaşlar? Ya çok güzel oynuyorum arkadaşlar ya. Çok seviniyorum. Hadi bay bay. Bu kadar da videomuz, görüşürüz.